Bir fabrikanın iki bin yedi meyve suyu üretim grafiği verilmiştir. iki bin yirmi üç yılında üretilen meyve suyuna yüzde beş mandalina eklenmiştir. Buna göre bu fabrikanın iki bin yirmi üç yılına ait üretiminin yüzdelerini veren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, şeftali suyu. Şimdi şöyle yapalım. iki bin yedi ve iki bin yirmi üç verilerini şu şekilde tablolaştıralım arkadaşlar. Şimdi iki bin yedide yüzde otuz beşmiş ve birinci sırada arkadaşlar. Kayısı suyuna baktığımızda yüzde on dört, dördüncü sırada. Yine vişne suyu yüzde yirmi bir ile ikinci sırada. Portakal suyu yüzde on bir ile beşinci sırada. Karışık meyve suyu yüzde on yedi ile üçüncü sırada. Elma suyuna baktığımızda arkadaşlar yüzde bir ile altıncı sırada. Sonra yüzde bir ile diğerleri geliyor. Diğer meyve suları. iki bin yirmi üçte arkadaşlar mandalina suyu da ekleniyor. Ve oranı yüzde beş. Ve bazıları değiş, bazı değişiklikler yaşanmış. Şeftali suyunun oranı azalırken sıralamadaki yeri değişmiş arkadaşlar. Vişne suyunun oranı da artmış, sıralamadaki yeri değişmiş. O halde şeftali suyunun oranı azalmış. A seçeneğine baktığımızda bakın şeftali suyu yüzde yirmi yediye düşmüş. O halde A seçeneğinden yola çıkarsak şeftali suyu yirmi yediye düşmüş ve ikinci sıraya gerilemiş arkadaşlar. Yeri de azalmış, gördüğünüz gibi değişiyor. Yine bakın vişne suyuna baktığımızda yüzde yirmi sekiz olmuş ve bakın ilk sıraya yükselmiş. Zaten yeri değişmiştir diyor. Devam ettiğimizde karışık meyve sularının oranı azalmış, sıra, sıralamadaki yeri sabit kalmış. Karışık meyve suyu üçüncü sıradaydı. Hala üçüncü sırada kalmaya devam ediyor. Bakın A seçeneğinde yüzde on altı olmuş. Kayısı ve portakal suyunun oranı azalmış, sıralamadaki yeri sabit kalmış. Kayısının sıralamadaki yeri sabit kalmış. Yine portakal suyu beşinci sıradaydı, sabit kalmış arkadaşlar. Kayısı yüzde on iki. Bakın azalmış oranı. Yine portakal suyuna baktığımızda yüzde sekiz. Gördüğünüz gibi yine azalma var.
Elma suyu ile ilgili elma suyu ve diğer meyve sularının oranları artarken sıralamadaki yerleri değişmiştir. Şimdi yüzde beş geldi değil mi? Bakın yüzde beş ile mandalina suyu geliyor. Elma ve diğerleri yüzde iki, oranı da artmış. yüzde birdi, yüzde iki olmuş, oranı da artmış. Sıralamadaki yerleri de değişmiş. O halde burada altıncı sıraya mandalina suyu gelmiş oldu. yedi ve sekizinci sıraya da diğerleri gelmiş oluyor. O halde arkadaşlar iki bin yirmi üç yılına ait üretimin yüzdelerini veren sütun grafiği hangi seçenekte doğru verilmiştir? A seçeneğinde.